Rüyada köprüden geçmek. Köprüden geçmek, hayatınızda zorlukları ve engelleri aşmakta olduğunuzu gösterir. Bu rüya, kararlı ve cesur adımlarla ilerlediğinizi, belirsizliklerin üstesinden geldiğinizi ifade eder. Köprünün durumu ve etrafındaki ortam, geçişin ne kadar güvenli veya riskli olduğunu gösterir. Aynı zamanda, hedeflerinize ulaşmak için gerekli olan cesaret ve kararlılığı yansıtır. Psikolojik olarak, zorluklarla başa çıkma gücünüz ve kararlılığınız artıyor. Kendinize olan güveniniz yükseliyor. Bu rüya, ilerleme ve başarı motivasyonunun güçlü olduğunu gösterir. Gelecekte büyük başarılar ve önemli ilerlemeler yaşanacak. Zorluklar sizi durduramayacak, aksine güçlenerek yolunuza devam edeceksiniz. Geçmişte karşılaştığınız engelleri aştınız ve bu deneyimler size güç verdi. Bu rüya, geçmişteki başarıların devamının geleceğini ifade eder. Köprüden geçmek, engellerin aşılması ve başarıyı simgeler, kararlılık önemlidir.